Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün ameliyat oluyorum. Onun videosunu çekiyorum size. Bravo bravo.
Doktorlar getirdi.
Başım döndü an oturacağım. İnşallah dönmez. Böbreğimde bir ağrı var ama ya. Harbiden yürüdükçe bir ağrı batıyor ama. Arkadaşlar şimdi saat kaç? Şöyle bakalım. altı. altıyı on üç geçiyor. Kalktım bak arkadaşlar sabahın köründe. Biliyorsunuz üç hafta önce bir ameliyat olmuştum. O ameliyatın farklı bir versiyonunu olacağım şimdi. Onun için hastaneye gidiyorum. Dünden beri hiçbir şey yemiyorum. İçmiyorum. Çok kötü durumdayım. Öyle arkadaşlar şimdi <laughs> yola doğru çıktım. Hastaneye gidiyorum. Hastanede yatış işleri, işleri gerçekleşsin. Yattıktan sonra kayda girer. Gösteririm sizlere de. Bu şekilde bir vlog şeklinde video olacak arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi de unutmayın lütfen. Arkadaşlar şu anda hastaneye geldik. Şimdi bekliyoruz. Yatış işlerini ayarlıyorlar. Oturuyoruz öyle bekliyoruz. Hayırlısı. Evet, hastanedeyiz. Bir yanında da arkadaşlar var. Yatış işleri hallolduğunda artık yatarken çekerim video. Arkadaşlar şu anda odamıza geldik. Odamız böyle. Şimdi birazdan size oda vlog da yapacağım. Ameliyat olurken yalnız oda vlog da göstereyim size. Yatıyorum. Saat kaç? Saat şu anda yedi buçuk. Ee, saat on birde benim ameliyat. Yatacağım, bekleyeceğim. Ne su içebiliyorum, ne yemek yiyebiliyorum. Bekliyorum. Şimdi ben hadi arkadaşlar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi size odayı göstereceğim. Kaldığım odayı. Bakın şöyle burada iki kişi var. Boş verin onları. Şimdi şurası arkadaşlar tuvalet, banyo, mis gibi. Şimdi böyle burada işte kasamız var. Sanki hasta adam parayı düşünecek. Kasayı açabiliyor muyuz? Yok, açamıyoruz. Böyle yatak matak bir şeyler var. Burada da bir şeyimiz var. Burada da bir televizyonumuz var. Şurası böyle. Manzarayı göstereyim. Buranın manzarası, manzarası biraz kötü. Geçen kaldığımız yerin daha iyiydi. Şöyle. Başka neyini gösterebilirim? Şurada bir çalışma masası var. Sonra <laughs> burada da böyle gözler gözler var. Ben arkadaşlar daha bekliyorum. Saat daha sekiz. Bakın göstereyim saat size. Saat daha sekiz. üç saat var daha. Yatıyorum. Çınar gelemeyecek ameliyata ya. Vallahi Çınar geleydim. Bu videoda sadece ben varım. Eve gittiğimde Çınar da olur belki. İğne vurdular arkadaşlar bir tane bana. Değişik bir iğne. Kalçadan vurdular. Beni mayhoşlaştırdı. Konuşmam eğer şeyse kusura bakmayın. Öyle. Hadi yatıyorum. Ameliyata girerken görüşürüz.
Arkadaşlar şu anda Batuhan uyudu. Birazdan ameliyata girecek. Şöyle göstereyim size. Biz de bekliyoruz.
Arkadaşlar şimdi ameliyata giriyorum, gidiyorum. Uyuyordum ne güzel, uyandırdı hemşire hanım. Üstümü başımı çıkartacağım. Bu şeyi giyeceğim, sonra gideceğim. Hakkınızı helal edin. Harbiden. Arkadaşlar birazdan hemşire gelecek, beni alacak. Hemşire biliyorsunuz çekim yapamıyoruz hastanede olduğumuz için. O ameliyathane gidiş kısmını falan da çekemiyoruz. Bu arada kesiksiz ameliyat arkadaşlar. Farklı, ben anlatırım size sonra ameliyatı. Farklı bir yerden giriyorlar. Neyse. Şimdi hemşireyi çağıracağım, gideceğim ben. Hakkınızı helal edin. Hadi bir şey olursa bana kalmaz, size emanet.
İşte gidiyorum bir şey.
Evet arkadaşlar, şu an Batuhan ameliyattan çıktı. Şu an narkozun etkisinde, kendinde değil. Doktorlar getirdi.
Arkadaşlar
Böyle yani arkadaşlar, şu an beklemedeyiz. Biraz kendine gelsin. Tekrardan kayda devam ederiz sizler için.
çok açım, su, su versenize. Su su.
Oğlum doktor su vermeyin dedi. Geleceğiz biz dedi birazdan. Narkozun etkisi geçsin dedi.
Oğlum kolumda bir şey.
İşte bak. Damar yolu. Şimdi birazdan serum merum bağlayacaklar. Ee, ondan sonra yemesine içmesine bakacağız. Şu an beklemekten başka hiçbir çaremiz yok.
Ben boxer'ımı giydirin oğlum.
Onu da doktor dedi ya, biz halledeceğiz dedi.
Abi ben de ben box kendim giymek istiyorum.
Tamam arkadaşlar, boxer'ını giydirip devam edeceğiz. Arkadaşlar vallahi bir saat oldu. Hemşire birazdan gelecek. Bu kendi kendine konuşuyor falan. Hala narkozun etkisinde.
Bak.
Şarkı söylüyor işte, yok geldim. Sevmeyecek memeyecek bir şeyler söylüyor. Hatta çektim, Instagram'a da attık onu. Aha böyle ya, biraz çek Haydar.
Demek git. Aşk acısı. Evleneceksin. Su, su versenize. Su su. Su versene abi.
Veremeyiz, yasak.
Doktor yasak dedi.
Doktor kendisi verecek.
Arkadaşlar üç saatin sonunda ameliyat biteli üç saat oldu. Sonunda yemeğim geldi. Mis gibi yiyeceğim. Az önce bir bardak su içtim. Kusma musma yok. Ondan sonra yemeğimi getirdiler. Nasıl acıktım ya vallahi billahi. Şöyle arkadaşlar bunu getirmişler. Bir de böyle bir şey. Bir de işte çorba. Yiyoruz bakalım. Arkadaşlar şimdi doktor geldi. Dedi ki Batu dedi yürümen gerekiyor. Yatıyorum çünkü dört saat oldu. Yürümen gerekiyor dedi. Bakalım anestezinin etkisi geçmiş mi geçmemiş mi? Bismillahirrahmanirrahim. Başım döndüğü an oturacağım. İnşallah dönmez.
Elimi yüzümü yıkayayım. Şurada. İyi ya, yürüyebiliyorum. Yürüyebiliyorum arkadaşlar, tamam. Yemeğimi de yedim, mis gibi oldu. Hepsini bitirdim. Dünden beri bir şey yemiyorum. Böbreğimde bir ağrı var ama ya. Harbiden yürüdükçe bir ağrı batıyor ama geçer herhalde bu. İyiyim iyiyim arkadaşlar, zımba gibiyim. Arkadaşlar öyle bir uyku çöktü ki. <laughs> Vallahi mis gibi uyuyorum. Gözlerimin şiştiğinden anlayabilirsiniz. Şimdi biraz oturayım. Dışarıyı seyrediyorum. Şöyle bakın. Zaten tek kaldım. Arkadaşlarım da gitti. Baksanıza kimse yok. Of, çok çok güzel uyudum ya. Ay, siz ne yapıyorsunuz bakayım, nasılsınız? Yorumlara yazın. Ben ne bildiğiniz gibi işte. <laughs> Arkadaşlar gene yemek getirdiler. Bir tane daha getirdiler. Bakın burada yemek. Ama <laughs> kimse yok, refakatçi yok yani. O da benim. İki tane yemek. Ulan bu akşam yemeğim saat kaç? Saat on yedi elli iki. altıda herhalde sekiz gibi falan bir tane daha getirirler yemek. <laughs> Otel odası gibi takılıyorum burada ya. Biraz daha iyiyim arkadaşlar. Sadece çok böyle halsizim, yorgunum ama iyiyim. Ağrı kesici serumum var, kullanmıyorum onu da. Bilmem, belki akşam gece kullanırım çünkü rahat uyuyayım diye. Sabah da zaten taburcuyum. Bazen e, çişimi yaparken böbreğimde böyle sanki bir şey alınmış gerçekten, onu hissedebiliyorum. Yani orada bir boşluk varmış gibi. Doktora soracağım yarın bunu da. <laughs> Yemeğimi yiyeyim, görüşürüz. Arkadaşlar bana az önce serum taktılar. Ben Allah kahretmesin <laughs> kaydı girmeyi unuttum lan. Şimdi televizyonu açtım, tamam mı? Bir şeyler izleyeceğim. Ben dedim ben bir şey yapmayı unuttum. Sonra aklıma geldi. Vallahi billahi ya. Bak kan man çıkmış, görüyor musunuz bak. Neyse arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok. Yatıyorum böyle işte televizyon televizyon izliyorum. Böyle bak abur cubur aldım, onu yiyeceğim. Öyle. Arkadaşlar şimdi bu halde de abonelik isteyeceğim ama <laughs> kanala abone olur musunuz? iki milyon olmamıza çok az kaldı ama olamıyoruz. Çünkü sürekli abonelikten çıkılıyor. Lütfen abone olun. Hadi ben uyurken son kayıt alacağım. Seviyorum sizi. Arkadaşlar benim artık uyku saatim geldi. Vallahi bugün o kadar yorucu geçti ki saat altıdan beri ayaktayım. Bir sabah biraz uyuyabildim, o kadar.
Yeter. <laughs> Yani böbrek taşı ameliyatı böyle arkadaşlar. Bir kez giriyorsunuz. üç hafta sonra veya iki hafta sonra bir daha giriyorsunuz. O stent falan takılıyor. O alınıyor. Kötü. Kötü bir şey. Rabbim kimseye göstermesin. Dediğim gibi Çınar gelemedi. Ziyaretçi gelemedi. Çünkü bulunduğum katta kalp ameliyatı olan insanlar falan varmış. Yani enfeksiyon kap... Anladınız siz yani. Dışarıdan insan geldiği zaman enfeksiyon falan kapma olasılığı varmış. Hatta arkadaşlarımı da o yüzden gönderdim. Tek başımayım bakın. Hiç kimse yok. Tek başımayım. Böyle. Umarım <laughs> bu vlog, vlog tarzı oldu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben artık uyuyacağım. Yarın da evime gideceğim. Bu videoyu sizler için paylaşacağım. Siz bu videoyu izlerken ben evde olacağım. Öyle. Ya şunu da çıkarmadılar hala ya. Şu var ya bak hala kaldı elimde ya. Diyorum ki hemşire kadın lütfen diyorum çıkartın diyorum. Benim başka ilacım kalmadı. Serum zaten taktılar. Küçük bir serum şu da ağrı kesici. Çıkarmıyor. Yarın sabah çıkaracakmış. Bakın şu da elimde kaldı hala. Bileklik. İsmim soy ismim yazıyor. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hep sağlıcakla kalın. Rabbim kimseye böyle şeyler yaşatmasın. Görüşürüz.